Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Super Bear Adventure oynuyoruz. Bütün bossları yemeye, yenmeye çalışıyoruz. Ama şey yok Moray'ı çünkü bir hata verdi. Diğer videoda en sevdiğim oyunları oynamıştık hatırlarsanız. Ama orada bir hata verdi. Çok uzun olduğu için izin vermedi. O yüzden arkadaşlar bugünlük de bütün bossları yenelim dedik. Allah önce kaplumbağa çocuktan baş. Evet, niye ben böyleyim ya? Neyse arkadaşlar. Bu arada video kötüyse hakaret etmeyin. Ben hakaretçi değilim. Hmm, ama böyle küfür de atmayın. Annem babam bakıyor bazen böyle. Yemin ediyorum YouTube'u <laughs> neyse. Yasaklar yani, o yüzden yapmayın ama kötü söz diyebilirsiniz. O olur. Merak etmeyin. Hop şöyle. Bu arada hızlı hızlı gidiyorum ya. Burası dünyanın en kolay yeri. Tavşancıklar. Suya dalarsanız iş. Arı git lan. Bu arada arkadaşlar tabi yere güncelleme geldi. Artık düdük çalınca iki kere zıplama olmuyor. Bunu oyunun kurucusu görmüş, artık yapmıyor. Ben de bayağı bir üzüldüm. Backrooms'a gitme şey oluyor. Merak etme. O ana. Oğlum nasıl ya, nasıl? Neyse. Ben şöyle döne döne duracağım. Öyle gelmiyor. Gelmiyor. Hiç gelemiyor. Döne döne yaparsanız hiç gelmiyor. Bakın gördünüz mü? Böyle yapsanız teknik gibi oluyor. Şöyle. Kamera da dönüyor. Kolay ve şuraya git. Lan. Şimdi diğer boss'umuza geçelim. Altın. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi gidelim kardeşim. Şimdi diğer videolarda da um, farklı videolar gelecek bu arada ama oyunlar videosu olacak. Bir tanesinde de bugün belki dayımı tanıtıyorum videosu gelebilir. Dayımı tanıtıyorum arkadaşlar. Şimdi o bizim boşluk nerede boş? Arı git ya, ne olur git bak. Arının ne işi var lan? Neyse.
He aynen kanka. Kanka burada yenilir mi? Yok. Kanka yenilirsin. Aynen aynen kanka ya. Arkadaşlar bir de arkadaşınız şu anda yorumlarda orada dediğini söyleseniz ellerim. Neyse. Ona. Hop. Çok kötü yaptı. Çok kötü. Yani kalp yok mu? Bu kaslı ya. Aslında kaslı değil. Ya arı saldırmaya çalışıyor. Arı. Arılara arılara bitiririz. Kanka. Kanka yapma. Kanka. Kanka. Kanka ölüyor. Kanka ölüyor. Kanka ölüyor. Oh. Arkadaşlar bir beğeni atalım ya. Uğraşıyorum ben. Ama sadece bir like, bir abone de olabilir. Siz isterseniz bakalım. Bismillah. Morayı şey yaptım. Neyse. Oğlum gerçekten kaslı bu oyunda. Oha son morda gibi. Neyse. Polvaris hayattasın. Ne diyorsun oğlum ne?
Yüzde elli indirim üstüne sepette yüzde yetmiş indirimin üstüne ek yüzde seksen indirime ek bir indirim daha yok.
Kanka çok Kanka çok şanslıyım. Kanka çok şanslıyım.
Çünkü gerek yok.
Video çekiyorum abi.
Amazon'a bak, kafan hep rahat.
Ya videodayım.
Amazon'la kafan rahat.
Neyse. Amazon git Amazon. Hızlı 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 hızlı. Yoksa yükleyemiyoruz. Şimdi denemenin kodu. Deneme kodunu. İyiyim, video çekiyorum. Bu arada arkadaşlar annem video çekiyorum merak etmeyin. Ha. Oğlum bazı kişiler ıı, bu videoyu çok oynuyor, bazı kişiler öyle. Bu videodaki en zor olan o. Kanka ordu ordu var yemin ediyorum. Sıkıştı. Yeter. Kanka Canım çok az. Vallahi çok az. Dikkatli olmalıyım. Dikkat. Geliyorum da video çekiyorum. Bu arada arkadaşlar anneannem de merak etmeyin. Anneanne videodan sonra oturacağım. Şimdi arkadaşlar şu kalbi al. Allah. Şimdi burada dikkatli olmalıyım. Ben orada bin yedi yüz altı. Oğlum gerçekten olmuş olabilir mi ya? Adı doğru. bin dokuz yüz tarih. Şey gibi, bilim adamı ismi gibi bu olabilir. Öyle bir şey varsa gerçekte bana atın haber. Bakacağım. Bakacağım. Şaka giremedi. Şaka. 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 Şaka gel gel. Ne istersen ha? Ha? Geliyor, geliyor. Hadi diş, diş. Ve vurabildim. Kanka onun son bir canı mı var lan? Kanka canım çok az. Hop. Aa yok. Isıracak zannettim. Bu iyi olurdu. Hmm, buradaki en sevmediğim şey şu en son yer canı var ya. Orada hep kuyruk yapıyor. Götünü başını sallama sen de. Diyeceğim. Şaka şaka bu arada. <laughs> Neyse bu arada bu şaka. Bilerek demiyorum. Yani aileniz izleyebilir. Şakasını diyorum. Hakaret etmiyorum size. Küfür etmiyorum. Merak etmeyin. Yes, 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 yes. Ölüyorum. Bilim insanı. İnşallah bu videoyu yükleyebilirim. YouTube izin verir. YouTube izin versene ya. Neyse hızlı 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 hızlı. Seri seri.
Ulan ben niye boş boşuna uğraşıyorum ya? Şöyle gidil.
Yüzde elli indirim üstüne sepette yüzde yetmiş indirimin üstüne ek yüzde seksen indirime ek bir indirim daha yok.
Çok güzel şey yaptım. Eğer duymadıysanız ben şey yaptım da o yüzden.
Çünkü gerek yok. Amazon'a bak, kafan hep rahat.
Neyse.
Amazon'la kafan rahat.
Rahat değil. Niye? <laughs> Şaka şaka. Neyse neyse neyse. Şimdi en sonlar kaldı, ben açıyorum. Ya çık. Gözüm, gözüm görmesin ayıcık. Bu arada direkt arabayla gideceksin ya. Ne olacak? Dostları bırak. Piller geldi. Piller geldi. Kanka. Kaç? Ha, tamam oldu. Şöyle. Ulan burada değil, burada değil. Şuradan, şuradan. Kanka o. Ya boş boşuna yere geldim. Olamaz, olamaz, olamaz. Buraymış herhalde. Bismillah. İnşallah bu YouTube. Allah'ım ne olur izin ver. YouTube bu videoyu onaylasın amin. Eee orada takılı kaldı. Şu değil de diğeri. Ha duvar duvar duvar. He hatırladım tamam. Buradan şuraya. Bu son arkadaşlar. Bismillah. Koruyucu. Şöyle buraya sokuyorum. Hadi lan. Hadi lan ezebilirim. Yes. Yes. Şuraya gel. Kanka öldü. Kanka ama. Yes. Oğlum bu hızlı hızlı. Kanka ama bir canım kaldı. Kanka aynen. Yapı. <laughs> Ağla ağla. Yumrukları belirtirsin.
Arkadaşlar bugün de videoyu bitirmeye başardık. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumda zorlu değil, merak etmeyin. Bütün bossları yenmeye başardık. Hadi görüşürüz. Bay bay.